Girdim.
Tamam anne hadi.
Çok korktuk yani zaten bir su içelim dur.
Bir su iç, su iç.
Ay vallahi billahi. Elim titredi.
Ya ameliyatlar olacak, düşecek bir yeri kırılacak.
Allah korusun. İç soğuk su da yok.
Sonra hadi ne o tatil.
Sen haklısın Aydın, yalnız başına hayatta inmesin bu aşağıya.
Yok.
İniyor.
Yani sen yanında insan
Ya me- hayır ya, söylüyorum.
hakikaten çok zor. Yokuş ya orası.
Söylüyorum.
Yok vallahi taşa takıldı. Taş.
Taş taş.
Taşı kaldırdım ben attım.
Tamam, tamam da ben anlıyorum da.
Yani haklı tepe orası.
O taş olmasaydı düşmeyecek.
Yani şey koluna tutulmuş vaziyette çıkıyoruz yavaş yavaş.
Ey güzel Allah'ım.
İki kere girdim denize.
Ağlayayım.
Hep denizdeydim.
Aman eksik kalma denizden, aman.
Aa, denizde bu.
Tabii aman eksik kalma. on beş gün buradasın ya, kısıtlı tatil.
Ne da yapacağım.
İstemiyorum anneciğim.
Ha, istemiyorum.
Canım benim, bir ricam var.
Ha.
Beni çağır.
on ikide hiç o zaman erken on birde.
O zaman saat söyle, saat söyle.
Kaçta istersen ara anne.
Ha, on birde.
Lütfen.
E on birde gidince on iki
Tamam.
Rica ediyorum.
oluyor bir saatte.
Çünkü öğleden sonra çok kalabalık olur.
Tamam anacığım.
Ha.
Ama böyle bak. Yani
Bir kere sakın ha.
bak
Yücel gitti mi?
burada
Ha?
şunu demek istiyorum.
Ha.
Bu sana işaret olsun.
Allah korusun bir daha.
Allah korusun.
Allah korusun.
Göz oluyoruz biz, göz.
Ay aman aman gözü çıksın.
Göz möz değil bu. Hayır. Ben o yolları iyi biliyorum.
Çok fena orası.
He.
Yenge orada çok sıkı tutuyorum ben onu.
Çok ağır, nasıl sıkı tutuyordu.
Ben de tuttum, ne oldu biliyor musun? Elimde döndü döndü. Kolu benim elimde ya.
Döndü böyle. O taşa hızlı.
Böyle döndü elimde.